Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Sessizce Bir Aşk kanalı Erkan Meriç ve Hazal Subaşı sevenler için özel bir video ile daha yine sizlerle beraber. İkilini sevenler için hazırladığımız bu özel ve özenli videolarımızı, en muhteşem paylaşımlarımızı sizlerle bölüşmeye devam ediyorum arkadaşlar. Umarım sizler de kanalımı izleyip destek olmaya devam etmeyi, abone olmayı, yorum yazmayı ve beğeni atmayı unutmazsınız. Yeni paylaşımlar, yeni görüntüler izlemek istiyorsanız kanalımı ve videolarımı izlemede kalıp destek olmaya devam etmeyi unutmayın. Yeni görüntüler, yeni paylaşımlarla görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın, kanalımı izlemede kalın.